Merhaba arkadaşlar, bir Y G S denemesi daha çözelim hep birlikte. Birinci sorumuzla hemen başlayalım. Yukarıdaki tabloda özellikleri verilen bitkiler hakkında aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Bitkilerin özelliklerine bir bakalım. K bitkisi tohum oluşturamıyormuş, iletim demeti yokmuş, kambiyum yokmuş. Demek ki tohumsuz, aynı zamanda damarsız olan bir bitki. Mesela karayosunu gibi. L'ye bakalım, tohum oluşturamıyormuş, iletim demeti varmış. Tohumsuz yine, fakat bu sefer damarlı bir bitki, eğrelti otu gibi. M'ye bakalım, tohumluymuş, iletim demeti varmış fakat kambiyum yokmuş. Bu da e, tohumlu bir bitki fakat ne olabilir? Tek çenekli olabilir kambiyum olmadığına göre. Tohumlu, iletim demeti var, kambiyumu var. Demek ki bu da tohumlu bitkilerden çift çenekli bir bitki olabilir. Şimdi buna göre şıklarımızı değerlendirelim. K ve L üreme organı olarak çiçek taşımaz. Tohumsuz olduğuna göre aynı zamanda çiçeksizdir. Doğru. M odunsu gövdeye sahip değildir. M'ye bakalım, kambiyum yok. Kambiyum olmadığına göre odunsu gövdeye sahip değildir. M ve N çiftleştirdiklerinde verimli döl meydana getirir demiş. M tohumlu tek çenekli, N tohumlu çift çenekli dedik. Farklı tür bitkiler olduğu için verimli döl meydana getiremezler. M'de gövdeyi saran koruyucu doku epidermistir. M tek çenekli e, bitki olduğuna göre bir yıllık otsu bir bitki olabilir. Epidermistir, doğru. N çok yıllık olup odunsu gövdeye sahip olabilir. Kambiyumu bulunduğuna göre odunsu olabilir. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ana bitki ile aynı kalıtsal yapıda ikinci bir bitki elde etme yolu değildir diye soruyor. Biliyorsunuz bitkilerde eşeysiz üreme ile özellikle de vejetatif üreme ile birbirinin aynı kalıtsal yapıda bitkiler elde edebiliyor, edebiliyorduk. A'ya bakalım. Sardunya bitkisinden koparılan bir dalın köklendirilmesi. Bu bir vejetatif üreme, yani eşeysiz üreme. Bu eşeysiz. Erik çekirdeğinin toprakta çimlendirilmesi, tohumdan bir üretim var. Tohum oluşumunda mayoz bölünme, döllenme gibi olaylar olduğu için çeşitlilik olacaktır. Bu yüzden B şıkkı eşeysiz üreme değil. Menekşe bitkisinden koparılan bir yaprağın köklendirilmesi yine vejetatif üreme. Hanımeli bitkisinin gövdesinden toprakta e, köklenmesi, bu da vejetatif. Patatesin yumru gövdesi vejetatif. Demek ki B şıkkı doğru cevabımız.
Üçüncü sorumuzda bakın grafikler var. Hemen yorumlayalım. Daha önce yerleşilmemiş bir alana aynı türe ait bireylerin göçüyle oluşan bir popülasyonun birey sayısının zamanla değişimi verilmiş. Grafiğimizi e, incelersek e, bizim S şeklinde büyüme eğrisine benziyor bakın. Birey sayısı ilk alışma döneminde birey sayısı çok artmamış. İkinci dönemde ortama alışılmış, çevre şartlarına uyulmuş olduğu için hızlı logaritmik bir e, artış evresi var. Sonra bakın artışta bir azalma olmuş ama hala birey sayısı artmış. Taşıma kapasitesine ulaşıldığında ise popülasyon birey sayısı dengeye ulaşmış. Şimdi aynı zaman aralığında popülasyonun büyüme hızını doğru gösteren grafiği soruyor bize. Büyüme hızı ikiden itibaren artacaktır. ikinin sonunda maksimuma ulaşacaktır. üçün sonunda ise büyüme hızı sıfıra inecektir. Çünkü birey sayısı bakın burada sabit. Büyüme hızının üçün sonunda sıfıra indiği grafiğimiz bakın B şıkkında var. Diğer grafiklerimiz bunu vermiyor. E, konu anlatımında da bu grafiğin büyüme hızının bu şekilde olacağını ben size anlatmıştım. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz göz kusurlarıyla ilgili. Üç farklı göz kusuru ve düzeltilme yolları gösterilmiş. Hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bir inceleyelim. Ee, buradaki kusur bakın optik eksene paralel olarak uzamış göz yuvarlağı ve mercek basıklaşmış. Bu miyop örneği arkadaşlar. Ne oluyordu miyopta? Optik eksen e, uzadığı için retinanın önüne doğru düşüyordu. Bu yüzden ne yapacağız biz? Kalın kenarlı mercek kullanıp düzelteceğiz. Miyop göz kusurunun gösterimi bu. İkinciye bakalım. Göz kusuru optik eksen ne dik olarak bakın göz yuvarlağı daralmış. Dolayısıyla mercek ince uzun bir hale gelmiş ve yakını net göremiyor biliyorsunuz. Hipermetrop kusurunun gösterimi bu. İnce kenarlı mercekle düzeltiliyor. Demek ki bu da hipermetrop. Diğer göz kusurunda silindirik mercek kullanılmış, e, bulanık görmeye sebep oluyor. Astigmat dediğimiz göz kusuru silindirik mercekle düzeltiliyor. Biz bunu biliyorduk. Bu yüzden miyop, hipermetrop ve astigmat yani C şıkkındaki gibi olacak cevabımız. Beşinci sorumuzda biyokimyasal reaksiyonlar verilmiş bize. Hangileri yapım, özümleme olarak adlandırılabilir? Birincisine bakalım. Yağ asidi ve gliserol monomer maddeler büyük bir moleküle dönüşmüş. Demek ki bu <coughs> yapım olayı. Glikojen suyla hidroliz edilmiş daha küçük maddelere dönüşmüş, yani yıkım.
Amino asitler birleşip proteine dönüşmüş. Bu da bir yapım olayı, dehidrasyon tepkimesi. Büyük bir moleküle dönüşmüş. Laktoz suyla hidroliz edilmiş. Bu da yıkım olayı bakın. İki tane glikoz birleşip maltozu oluşturmuş. Bu da yine bir yapım olayı. bir, üç ve beş yapım olayları, yani doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuza bakalım şimdi. Beş kardeşe ait özellikler verilmiş tabloda. Buna göre bu kardeşlerden hangileri tek yumurta ikizi olabilir diye soruyor. Şimdi tablomuzu bir inceleyelim. Göz rengi ve kan grubu tek yumurta ikizlerinde farklı olamaz arkadaşlar. Boy çevreden etkilenen bir gendir. Ee, tek yumurta ikizlerinde farklı olabilir. Buna göre değerlendireceğiz sorumuzu. Tek yumurta ikizlerinde biliyorsunuz zigot oluştuktan sonra mitoz bölünmeyle ayrılıp ayrı ayrı anne rahminde gelişiyorlar. Genetik olarak birbirinin aynısı fakat çevreden etkilenen genler farklı olabiliyor. Ayşe ile Ela'ya bakalım şimdi. Ayşe yeşil gözlü, Ela da yeşil gözlü. Göz renkleri aynı olmak zorunda. İkisi de A pozitif kan grubuna sahip. Boy uzunlukları farklı olabilir. Yani bu tek yumurta ikizi olabilir. Ama diğerlerine de bakalım. Eren ve Ela. Eren, Ela. Göz renkleri farklı. Demek ki tek yumurta ikizi olamaz. Eren ve Çağrı'ya bakalım. Eren ve Çağrı'nın göz renkleri aynı fakat kan grupları farklı bu sefer. Bu da olamaz. Ela ile Emel, Ela ile Emel'in göz renkleri yine farklı olamaz. Emel ve Çağrı'nın göz renkleri aynı fakat kan grupları farklı. Bu yüzden doğru cevabımız A. Yedinci sorumuza bakalım. Solunum sistemi ile ilgili verilenlerden hangileri yalnızca memelilere aittir? Memelilere ait özellikler sorularda çok çıkar arkadaşlar. Konuda eğer unuttuysanız bir tekrarlamanızı tavsiye ederim Y G S'den önce. Alveollerin gelişmiş olması. Evet, e, akciğerlerin alveollü olması sadece memelilere bir ait bir özellik. Biliyorsunuz kuşlarda hava kesesi şeklinde bulunuyor. Diyafram zarının bulunması diyor. Memelilerde diyafram kas şeklinde arkadaşlar. Kuşlarda zar şeklinde. Kuş ve memelilerde diyafram var. Fakat kas şeklinde deseydi sadece memelilerde diyebilirdik. İkiye alamadık o yüzden. Hemoglobinin alveolar içinde bulunması sadece memelilerde değil diğer canlı gruplarında da olabiliyor. Bu yüzden A şıkkı doğru cevabımız.
Sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen iki farklı komitenin kesişme bölgesi olan taralı alanla ilgili. Bu taralı alan biliyorsunuz ekoton adını alır. Hangileri doğrudur diyor ekoton bölgesiyle ilgili. Türler arası rekabet fazladır. Burada arkadaşlar tür çeşitliliği fazla olduğu için rekabet fazla olacaktır. Madde döngüsü de hızlı olacaktır. Bu yüzden iki numara yanlış. Toleransı geniş olan türler yaşar. Evet, daha geniş toleranslı türler burada yaşar ekoton bölgesinde. Bu yüzden C şıkkımız doğru cevap. Dokuzuncu sorumuzda çözülmüş maddelerin seçici geçirgen zardan difüzyonuna diyaliz denir. Bu olay kan dokudaki üreyi uzaklaştırmak amacıyla böbrek aletinde yani diyaliz makinesinde kullanılır. Diyaliz makinesi olarak hazırlanan düzenek hakkında hangileri doğrudur diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, diyaliz makinesi böbrekleri yeterince işlev yapmayan e, hastalar için kullanılan bir makina. Vücutlarındaki e, fazla üreyi diyaliz makinesi şey, sayesinde dışarıya atmaları sağlanıyor. E, vücutlarından çıkan kan diyaliz makinesinden geçtikten sonra buradaki azotlu artık maddeler üre diyaliz sıvısına geçiyor ve kanın diğer içeriği tekrar vücuda veriliyor. Şimdi bununla ilgili hangileri doğrudur bakalım. Üre dışında kanda bulunan ve difüzyon olabilen moleküllerin yoğunluğu kan ve diyaliz sıvısında eşit olmalıdır. Eğer böyle olmazsa arkadaşlar kandan diyaliz sıvısına e, bu maddeler geçecektir. Vücuda lazım olan maddeleri de atmak zorunda kalacaktır. Bu yüzden eşit olmak zorunda. Kan dokunun sıcaklığıyla diyaliz sıvısının sıcaklığı aynı olmalıdır. Yine difüzyonun kolaylaşması için bu da gerekli. Ürenin kan dokudan diyaliz sıvısına geçişi aktif taşımayla sağlanır demiş. Bu yanlış çünkü difüzyonla yani pasif taşımayla sağlanır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Onuncu sorumuza bakalım. Bir grafik sorusu yine. Terleme ile ilgili verilen grafiklerden hangileri doğrudur diye soruyor bize. Odun borularında suyun taşınma hızı aynı zamanda terleme hızıdır bitki için. Rüzgar arttıkça stomanın üstündeki su kubbesini süpürecek ve alttan yukarıya doğru su çekmesine sebep olacak. Birinci grafiğimiz doğru. Yani rüzgar arttıkça terleme hızı artar. Havanın nemi ile terleme hızı ters orantılı. E, toprak nemi deseydi doğru orantılı olurdu. Havanın nemi azaldıkça odun borularındaki suyun taşınma hızı artar olarak vermiş grafiğimizi. Doğru. Karbondioksit özümlemesi fotosentez demek. Fotosentez arttıkça yine terleme hızı artacaktır. Çünkü yukarılara doğru suyun taşınmasına ihtiyaç vardır. Bu da doğru. bir, iki, üç E şıkkımız doğru cevap.
on birinci sorumuzda verilen yapılardan hangileri dişi, hangileri erkek üreme sisteminde bulunur diye soruyor. Ovaryum biliyorsunuz dişi üreme sisteminde yumurtalık. Epididymis erkek üreme sisteminde spermlerin döllenme ve hareket yeteneği kazandığı bölüm. Fallop tüpü yumurta kanalı demek, döllenmenin de gerçekleştiği dişi üreme sisteminde bulunuyor. Uterus yine embriyonun geliştiği bölüm, dişi üreme sisteminde bulunuyor. Vas deferens da sperm kanalı, yani spermlerin taşındığı bölge erkekte. Dişi üreme sistemi bir, üç ve dört, erkek üreme sistemine ait olanlar iki ve beş şeklinde olacak. Yani C şıkkımız doğru cevap. on ikinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemada mayoz bölünmenin evreleri gösterilmiş. Bu evrelerde gerçekleşen ortak olay hangisidir diye soruyor. Ee, birinci evreye bakalım. Mayoz bir bölünmesini gösteriyor. Kromozom sayısı yarıya inmiş. Bu ikinci evrede nedir? Mayoz iki evresini gösteriyor. Sonuçta dört tane N kromozomlu gamet oluşmuş. D N A'nın eşlenmesi arkadaşlar mayoz birden önce vardır. Fakat mayoz ikiden önce yoktur. Bu yüzden ortak değil. Crossing over mayoz birin profaz bir evresinde gerçekleşir. Mayoz iki mitozun aynısı gibidir. Bu yüzden bu da ortak değil. Sitokinez mayoz birde de gerçekleşir. Mayoz ikide de gerçekleşir. Bu yüzden ortak. Homolog kromozomların farklı kutuplara hareket etmesi mayoz birin anafaz safhasında gerçekleşiyor. Bu da ortak değil. Kardeş kromatitlerin ayrılması da mayoz ikinin anafazında gerçekleşiyor. Bu da ortak değil. Demek ki C şıkkımız doğru cevabımız. on üçüncü ve son sorumuza bakalım. Biyokimyasal bir reaksiyonun gerçekleştirildiği deney tüpüne T bir anında enzim etkinliğini durduran madde, T iki anında ise bu maddeyi etkisiz hale getiren bir madde ilave edilecek olursa bu reaksiyonun hızının zamana bağlı değişimini gösteren grafik hangisi olur diye sormuş bize. T bir anında enzim etkinliğini e, durduran inhibitör bir madde eklenirse reaksiyon hızı azalacaktır. Enzim etkinliği durduğu için sıfıra kadar inecektir. T birde sıfıra kadar inen bakın E şıkkında var. T iki anında bu enzimi durduran maddeyi etkisiz hale getiren bir madde eklendiği için tekrar enzim çalışmaya başlayacaktır. Bu yüzden E şıkkındaki gibi grafiğimiz olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.